يلبيك المعاضيل، يلبيك المعاضيل والشدة تنحايل يا.
Apo her yiğidin bir gelişi var he. Çaktırma. Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin de dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim. Kelimelerim bile kanlı bıçaklı bu sözlerimle aşk ayrılık acısı.
Düştü yine.
Tek deneme tek hareket, gel kanka şöyle geç karşıma. Şimdi lastiği sana atıyorum, geri atıyorsun, tamam mı? Hadi. Ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesin.
Art vites squad'ım LSU. Harman Kardonum uçup patlar. Run run. Kaçı gelip beni darlar.
Oğlum Ömer bak ne yapıyorsun lan sen?
Baba duvara çok sinirlendim. Elim kırılmasın diye bisikletin arka lastiğiyle vuruyorum.
Allah Allah.
Bak görüyorum ya.
Sektiriyorsun ha.
Olmuyor.
Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
Buradan Kıbrıs'taki arkadaşlarım Bora ve Ali'ye selam olsun. Sizleri çok seviyorum. Bunlar sizin için. Ayağım sıkışmasaydı güzeldi ama sizleri çok seviyorum. Keyifle izliyorum. Allah'a emanet. Ne yap lan? Ne yap lan? Bak ya, bak ya. Gel, gel. Lan kaç. Gördüm ya biraz. Adamlar ne güzel sistemi yapmış. Apo çocukluğumu özledim ve görüyorsun değil mi lastik sesini? Neyse, bu kadar yeter.
Tabii ya. Tabii ya.
Bir zamanlar seni çok seviyordum. Bu aşkı sevdayı hep sende buldum. Kendimi bırak.
Bu saatten sonra yol belli. Beraber yürümek isteyen yanıma gelir. Zirve tek kişiliktir. Üste çıkmaya çalışan altımda kalır.